Teknokulis'ten herkese merhaba. Almanya'nın başkenti Berlin'de IFA fuarındayız ve Sony standında Sony'nin yeni cihazlarından Sony Xperia Z3 Compact modeli şu anda elimde. Evet, yeni bir kompakt modeli sundu Sony Xperia Z3 Compact. Cihaza şöyle baktığımızda 4.6 inç HD bir ekrana sahip, 1280 x 720 piksel çözünürlük değerinde. Evet, oldukça canlı bir ekran. Sony'nin Triluminos ekran teknolojisi ve X-Reality resim motoru aynen kullanılmış Xperia Z3 Compact'ta da. Cihazın ismi her ne kadar kompakt olsa da cihaz aslında Xperia Z3'ün neredeyse donanımsal olarak birebir aynısı. Cihazda tek farklılık ekranın biraz daha küçük olması. Xperia Z3'ün 5.2 inçlik ekrana karşın Xperia Z3 Compact'ta 4.6 inçlik bir ekran var. Ve biraz daha küçük ekran tercih eden kullanıcılar düşünülerek geliştirilmiş bir cihaz. Yani performans özellikleri olsun, diğer kamera özellikleri olsun birebir Xperia Z3 ile aynı. Bu cihazda da 20.7 megapiksellik ana kamera bulunmakta. Bunda da Sony'nin Exmor RS imaj sensörü mevcut. Bionz mobil fotoğraf işleme motoru mevcut. Bu da 4K video çekim yapabiliyor. Ön yüzeyde yine 2.2 megapiksellik kamerası mevcut. Gördüğünüz gibi Xperia Z3'teki hoparlörler aynen kullanılmış. Bu hoparlörlerde Sony'nin 3D Surround Sound teknolojisine sahip. Evet, Xperia Z3 Compact şöyle tasarımsal olarak da ben sizinle paylaşayım. Evet, cihazda micro SD kart girişi sol tarafta. Gördüğünüz gibi 3.5 mm kulaklık girişi yukarıda. Cihazın deklanşör düğmesi. Batarya olarak biraz daha küçük ekran olduğu için ve bu ekranı da uygun bir değer aslında 2600 mAh'lik bir batarya bulunmakta. İşlemcisi Xperia Z3 ile yine aynı. Snapdragon 801 chipseti üzerinde 2.5 GHz hızında bir işlemci bulunmakta. 4 çekirdekli. Grafik işlemcisi yine Adreno 330. RAM değeri olarak evet burada bir farklılık var. 2 GB RAM kullanılmış bu cihazda. Onun dışında dediğim gibi tüm özellikleri aynı. Renk seçenekleri de çok yakın diyebiliriz. Siyah, beyaz, kırmızı, orange olarak geçiyor ve green yeşil olarak, yani 4 farklı renk seçeneği bulunmakta. Xperia Z3 Compact.
Dediğim gibi bu cihaz kesinlikle bir Xperia Z3'ün mini modeli değil. Bu Xperia Z3'ün ekranını biraz büyük bulan ve biraz daha küçük ekran tercih eden kullanıcılar için Xperia Z3'ün kompakt hale getirilmiş ve neredeyse birçok özelliği, ekran büyüklüğü ve RAM değeri dışında neredeyse tüm özelliklerinin birebir aynı olduğu bir model Xperia Z3 Compact ve bu cihaz da yakında ülkemizde satışa sunulacak.